Pro P H P hocam hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde en son yaptığımız bölümü geliştireceğiz. En son ne yaptık? E-mail bölümüne lütfen e-mail adresinizi giriniz yazdı. Bu normalde size söylediğim gibi H T M L beşte zaten H T M L beş kodlarıyla basit yollarla yapabiliyoruz. Fakat biz bunu jQuery ile yapmayı da gösteriyoruz. Yani jQuery ile yapacağız. Şimdi, eee, şöyle bir şey yapacağız bu dersimizde. Lütfen e-mail adresinizi giriniz, tıkladık. Boşluğa tıkladığımızda ise bu yazıyı silmesini istiyoruz. Ee, eğer ki herhangi bir değer yazdıysak içerisine, e, pardon, e, herhangi bir değer yazdıysak içerisine hala yazı kalacak. Yoksa da silinecek. Yani ne demek istiyoruz? Şöyle yapalım. Silelim şunu. Önemli değil. Gelelim kod bölümümüze. Şöyle ders on beş jQuery ben kaydettim önceden, biliyorsunuz zaten siz bunları. Şimdi şöyle yapıyoruz. Yeni bir fonksiyon ekliyoruz. Nokta diyoruz arkadaşlar. Nokta. Bakın şu input bölümüne yeni bir fonksiyon focus diyoruz. Yeni bir, e, fonksiyon, e, ekleyeceğiz burada. Yeni bir özellik ekliyoruz. Focus odaklandığı anda, yani şuraya tıkladığımız anda demek. Tıkladığımızda focus, odaklandığımızda, e, şöyle function, yeni bir fonksiyon tanımlayalım. Şöyle hemen yeni bir özellik tanımlayacağız şurada. Diyeceğiz ki if, e, şöyle yapalım. If diyelim. If'i açalım hemen şuradan. Dolar işaretini koyuyoruz. Şimdi this yazacağız buraya. This ne demek arkadaşlar? This şu demek. Şuradaki değişkeni temsil ediyor. Mesela this'i, e, burada input, tüm input type mail, mailleri getirecek bize. Yani biz buraya input type mail yazmak yerine, şuraya input type mail yazmak yerine this yazıyoruz ve bu input type mail'i temsil ediyor. Aynı zamanda burada herhangi bir şey de olabilirdi. Default email de olabilirdi burada. O zaman o this default email olacaktı. Mesela this'i burada kullansaydık, e, bir üst fonksiyon hangisi bu? Onun değişkenini document. Document'ı temsil edecekti. This bu anlama geliyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. E, this value değeri alalım. Yani şu input type email'in içerisindeki yazan değer ne? Lütfen e-mail adresinizi girinizi alıyoruz. Aldıktan sonra bu değeri arkadaşlar diyoruz ki eşittir default email, default email, e, diyoruz. Yani default email'e eşitse, yani her değer için bunu yapmayacağız arkadaşlar. Yani burada, burada, e, lütfen e-mail adresinizi giriniz yazacak. Şöyle yenileyeyim burayı. E, burada şöyle yenileyelim. Eğer ki burada lütfen e-mail adresinizi giriniz yazıyorsa tıkladığımız anda silinecek. Boş bir sayfa çıkacak bize. Bakın tıkladığımızda şu an boş bir sayfa çıkmıyor. Yani başka bir şey yazarsa orada silinmeyecek. Hemen yapalım, görün. Ee, diyelim ki şuraya, e, dolar işareti, e, yine diyoruz ki this, e, nokta nokta attribute, attribute, e, eşittir. Şöyle yapacağız. Value'sunu value, e, değerini boş yapacağız. Şöyle iki tırnak koyuyoruz ve boş bırakıyoruz arkadaşlar. Hemen gönderelim bakalım. Ders on beşi J S'mizi Hemen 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 şöyle ders on beşi gönderdik. Evet. Şimdi gitti. Yenileyelim sayfamızı. Yeniledik. Şimdi tıkladığım anda görmüş olduğunuz gibi boş oldu. Ekran silindi bakın. Ama boş bir yere tıkladığımda tekrar yazı gelmedi. Bunu yapmamız lazım. Ee, burada sadece lütfen bakın arkadaşlar. Burada mesela ne yazabilir? Ee, işte o Oğuzhan at msn o neyse hotmail nokta com yazalım. Mesela bu şimdi yaptığınızda böyle bir şey olmayacak. Yani burada o, e, Oğuzhan at hotmail yazdığında tıkladığımızda silinmez. Sadece burada eğer ki, e, lütfen e-mail adresinizi giriniz yazıyorsa, bakın gördünüz mü? Çabuk tıkladım. Lütfen e-mail adresinizi giriniz tıkladım. Hemen silindi. Boş bıraktı orayı. Normalde bu H T M L beş ile kolay bir şekilde yapılıyor. Yani şuradaki if statement olmasaydı, e, bu her değer için olacaktı arkadaşlar. Yani şunu yorum yaparsak, hızlı bir şekilde yorum yaparsak, şöyle H T M L yorumu yaparsak, şöyle bakın if bölümünü şöyle yorum yapalım. Evet, şuraya yorum yaparsak eğer, e, ders on beşi gönderelim. Yenileyelim. Yeniliyoruz. Evet, şimdi, e, burada bir şey yazıyor. Şöyle yapalım. Her değer için burası, e, ne olacaktı arkadaşlar? Tabii ki normalde siliniyor. Hani burada lütfen e-mail adresinizi giriniz değil de yani başka bir şey yazsaydı, yazdırsaydı yukarıda. E, şu an yazdırmadığımız için, yani şurada lütfen e-mail adresinizi giriniz de başka bir şey yazdırsaydık, o zaman burası boş olmayacaktı arkadaşlar. Neyse, burayı şöyle geçelim hızlı bir şekilde. Anlamışsınızdır umarım. Şimdi şöyle yapalım. Yeni bir özellik daha ekleyeceğiz buraya. Yeni bir özellik daha ekleyeceğiz. Şöyle, e, boşa tıkladığımız anda ise tekrar lütfen e-mail adresinizi giriniz ekrana yazsın. Onu nasıl yapacağız? Blur fonksiyonunu kullanacağız arkadaşlar. Blur fonksiyonunu kullanacağız. Ee, şurada bakın, şurada nokta koydum arkadaşlar. Şu focus'un devamına, şurasıydı. Focus'un devamı. Bu ise bakın zaten gösteriyor dokümantın sonu. Şuraya nokta koyuyorum. Ee, blur özelliğini, yani boş bir yere tıkladığım zaman function diyoruz. Yeni bir özellik tanımlayacağız burada. Function, e, mesela ne diyeceğiz? Function. E, yine aynısını yapacağız. If yine yukarıdakinin aynısını, benzerini yapacağız daha doğrusu, aynısı değil de dolar işareti, dolar işareti, dolar işareti this, this, e, nokta value eşitse not, e, eşitse ne diyelim burada, boşsa, yani boşsa, e, şöyle boş ise tekrar değeri atacağız. Ne değerini atacağız? Şöyle dolar işareti this This e, attribute attribute şöyle yapacağız. Burasına value'suna value'suna şöyle default e-mail'i şöyle yapıştıracağız. Ve böylelikle ne olmuş olacak e, arkadaşlar? Şöyle tık yenileyelim. Boş olduğu gibi şu ek, burayı boşalttığı gibi herhangi bir yere tıkladığımızda ekranda tekrar lütfen e-mail adresinizi giriniz yazısı geri gelecek. Hemen atalım bakalım. Ders on beşi attım. Evet. Yenileyelim bakalım. Yeniledim. Tıklıyorum. Gitti. Boş bir yere tıklıyorum. Geldi. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Oba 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 oba. Böyle bir şey yapmış olduk arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.